Sex, drugs, cocaine.
Üçüncü nak abi. Selamünaleyküm derken ikinci eşimiz arkadaşlar. Bu arada. Hadi bakayım. <laughs> La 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 la. One knock abi. İkinci nak abi. Selamünaleyküm. Canı yok derken üçüncü eşimiz abi. Bak nasıl bakıyorlar. Tane nak.
Got a fine little
Eski toprak geldi. Selamünaleyküm. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Kafayı yedim. Allah beni kahretsin. Allah. Selam savaşçılar. Hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefaletiniz. Arkadaşlar bugün middeyiz. Midde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yargıda atmaya tabii ki de. Her zamanki olduğu gibi.
Aynen aynen.
Yanıma inen adam yok herhalde. Tamamdır. Burada temiz. Aa P90 mı? Ay double P90 yapayım mı? Double P90 yaparsam mermi dayanmaz. O yüzden şımarmayalım. Yalnız adam yok mu ya? Abi uçak ne güzel, çok güzel yerden geçiyor ama adam sesi duyamıyorum ben. Bak ilginçsin oyuna ha. Topla şunları. Arkadaşlar herhalde burada adam yok. O zaman hızlı bir şekilde lootumuzu bir yapalım. Varsa dalarız. Yoksa yapacak bir şey yok. Gideceğiz. Adam bulacağız. Yok ama. Vallahi yok. Arkadaşlar istikametimiz Kızıl Elma. Aynen öyle. Ben gider. 556'lar kalsın da M4 falan buluruz, onu alırız şimdi. Geçen videoda Power Plants boştu. Bu videoda Midistain boş. Adam var. Vallahi oh be. Dolu sanki. Canım benim bir saniye. Yakın. Ha la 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 la. One knock abi. Var. Selamünaleyküm derken ikinci erişimiz arkadaşlar. Bu arada abone olan, like atan herkes ama herkese çok teşekkür ederiz. Yalnız adam benim iyi canımı aldı ha. Vallahi diyorduk. Bir beyaz ışık bir indi arkadaşlar. Beyaz ışık bir gördüm ben. Size bir M4 vardır. Vardır be. Bak sana çok ümitliyim. Aga be, aga be. Adamlar da fakir. Tamam gidelim o zaman. Orada adam kalmadı. Milislerini pırıl pırıl yaptık. Şu gereksiz olan holografilerimizi, sonra lazer nişangahlarımızı bir bırakalım. Bu arada canlarım, açılma kısmındaki Discord sunucumuza hepinizi bekliyoruz. Haberiniz olsun. Tam tamına 200 kişiyiz. Hepinizi bekliyoruz ya artık yani burayı da 1000'e çıkalım. Gidelim adam bulalım. Gençler selamünaleyküm. Binlik bir arabete gidiyoruz kıyamete. Adam varsa söylesin hemen geleyim. Şu kaldırma yerine bir bakalım. Yani iki arkadaşımızı öldürdük. Var mısınız? Aha çalışma var. Kankam çalışma varsa gideriz. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Dur kankam. İlk önce nerede olduğunu bulalım. Aha gördüm. Selamünaleyküm. Gördün mü adam beni? Aha. Vurdum biraz. Yok yok vurmadı. Selamünaleyküm. Canı yok derken üçüncü leşimiz abi. Hadi bakayım senden bir güle güle. Ben odamı vuramadım zannettim ha. Sen kimde çalışıyordun yavrum?
O da çalışıyor herhalde. M4 alırım. İşte arkadaşlar geleceğe yatırım gibi bir şey oldu. Buraya şimdi rezon düşecek. Abi ben bu rezondan bir çit dur. Şimdi sana güzel bir şeyler vardır. Yani risk alalım. Tamam, bunda bir şey yokmuş. Botmuş zaten. Şunları bir basalım. Şunları bir atayım ben. Şunu da at. Var mı başka? Yok. Gençler bana adam bulun. Burayı temizledik. Kaldığım yerine tekrar bakacağım. Adam olma ihtimali yüksek. Selamünaleyküm. Var mı? Yok. O zaman ben gideyim. Şu rezondan bir çıkayım ben. Yoksa ben burada ölürüm. Tamamdır. 31 kişi kaldı. Sakın gülmeyin gençler. Vallahi gülmeyin. Adam yok zaten. Aha. Ses duydum. Ama nerede? Aha. Yakın. Vallahi yakın. Selamünaleyküm. Bu millet nerede? Yani doğru yerde mi duydum çalışmayı? Orada adam mı var? Ben galiba yanlış duydum. Ya ama çalışma vardı ya. Şimdi anlayacağız. Adam var mı şimdi anlayacağız işte. Gençler selamünaleyküm. Var var var. Dur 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 yavrum dur. Sıkma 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 sıkma. Sıkma oğlum lan, sıkma lan. Oğlum iki sıkmayın dedim ha. Oha gelenlere bak. Bak bak nasıl bakıyorlar. Sen bir nak. Gel gel bakayım naka. İkinci nak abi. Üçüncü nak abi. Ho ho gençler ne oldu ya hepinize? Yamuldunuz. <laughs> Şunları bir alayım. GG abim kolay oyundu. Hadi bakayım. <laughs> Kime sıkıyorsunuz oğlum siz? Oğlum bu oyunun e-sporcuları geldi buraya. Bakın beni delirtmeyin. Solo vs squad işte böyle atılır arkadaşlar. Hepinize gelsin bu solo squad. <laughs> Ya canlarım benim ya, kusura bakmayın ama. <laughs> Hadi bakayım. Sizi bir lobi alalım arkadaşlar. Herhalde bir rapor yerim ben diye tahmin ediyorum. Adamları dümdüz ettik ya. Adamı var ya ortadan ikiye böldük. Bir daha kime sıktığınızı ilk önce bir tartışın arkadaşlar, tamam mı? Bir tartışın ona göre. Yoksa böyle rezil olursunuz. Yalnız harbi çok iyi gaza gelmiş ama var ya. Ay o kadar ısınım ki parmaklar o kadar ısınık ki arkadaşlar. Wah!
Bağırma lan milletin içinde!
Ya hasta hasta yine şovlar dağıtıyoruz arkadaşlar. Yargılar dağıtıyoruz. Yalnız adamlarda da bereketli şeyler varmış ya. Aslında bir şey diyeceğim ha. AVM'ye gider mi? AVM'ye gidebilir. AVM ha botçu kardeş. Selamünaleyküm. Ulan hepsini vurduk. Botu vuramadık ha. Güle güle sen de. Ses duydum zannettim, o yüzden sustum. Bot kankam. Sende şey var mı? Biraz jeton. Ben bir AVM alayım.
Yok bu karşımıza şey yok. Bir saniye kafam kaşındı. Tamamdır. 81 jetonumuz var. O 90 mı istiyordu ya? 90 istiyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam 90 istiyordu. AVM'ye biriktirebilirim. Aslında drop'a da bir bakalım. Çok güzel aldık yalnız burayı. Darmadağın ettik. Dümdüz ettik burayı. Şurada aha jetonlar var. Bakayım kankam. 5. Kaç var sende? 5. Kaç oldu? 91. Arkadaşlar ben gidiyorum alışveriş yapmaya. Dur kankam bir saniye. Ben bir AVM alıp geliyorum. Bekleyin lan bekleyin. Bekleyin gençler. Geleceğim. Baba bir alışveriş yapacak arkadaşlar. Bekleyin. Yiyemeyelim burada. Selamünaleyküm dükkan, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler? Hayırlı işler kardeşim. Herhalde en iyi şeyim benim herhalde. Şimdi 8x'i tak abi. Tamam mı? Dur 8x'i bir tak. Heyecandan neler yaptığımı bile bilmiyorum. Bunu bir at. Enerji içimizi bir basalım. Şimdi şu adamlar bizi bir bulsun. Ondan sonra bir rahatız. Var mı burada lan? Buggy'yi atlayalım. Adamları bulmamız lazım. Kaldı son 10 kişi. Çatışma var mı beyler? Selamünaleyküm. Ben geldim. Eski toprak geldi. Selamünaleyküm. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Kafa yedim. Allah beni kahretsin. Allah beni kahretsin arkadaşlar. Ya aga şaka gibi bu oyun ya. Vallahi şaka gibi ya. <laughs> Arkadaşlar <laughs> yalnız güzel maçtı ama ben bekliyordum böyle bir şey olmasını. Nazar değdi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bunu da videoya koymam şart çünkü çok güzel aldık yani arkadaşlar. Vallahi ben bunu çöpe atamam. Kusura bakmayın yani. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord'umuzu hepinizi bekliyoruz. Gelmezseniz darılırım, haberiniz olsun. Videolar pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri saat 5'e geliyor biliyorsunuz ki. Eğer bilmiyorsanız tekrar söylüyorum, pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri saat 5'te geliyor. Canlı yayınlarımız işte hafta sonları saat 1'de YouTube'da başlıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.